Sevgili yengeçler, yükseleni ve ay burcu yengeç olanlar, bir kere sizin 10. evinizde bir dolunayınız var. Yani iş hayatınızla alakalı büyük ihtimalle farkındalıklarınız bu dönemde artacaktır. Bu arada aile içinde olup biten durumları kesinlikle net bir şekilde değerlendirmeli, neyi eksik yaptığınızın farkına varmalısınız. Eğer böyle hayatta sıkışmışlık enerjisi yaşamak istemiyorsanız kendinize yeni bir bakış açısı bulmalısınız. Yoksa yaşayacaklarınız kısır döngü gibi hayatınızda sürekli devam etmeye başlayacak. Bir kere zaten bunu yaparsanız bu sayede istemediğiniz, hoşlanmadığınız durumları ve bunların nedenlerini aslında daha net ve daha iyi bir şekilde tespit edebilirsiniz. Yaşadığınız olay her neyse bunu neden yaşamış olabileceğinizi ve bunu aslında istediğiniz sonuçları alabileceğiniz olaylara nasıl dönüştürebileceğinizi sorun ve sorgulayın. Bunu önce kendinize sorun. Ama bunu yapabilmek için önce o at gözlüklerinizi bir çıkarın. Kendinize her anlamda yenilemeye çalışın. Kitap okuyun. Güzel videolar izleyin. Yani bu interneti, sosyal medyayı çok farklı böyle videolar izleyerek, absürt videolar izleyerek değil, sizi geliştirecek videolar izleyerek gerçekleştirmeye çalışın. Girişken olmalısınız. Bir kere şöyle bir kenarda beklemenin size, ailenize, çalışma ortamınıza, çalışma koşullarınıza inanın bana hiçbir faydası yok. O yüzden atağa geçmeniz gerekiyor. Bir kere ortak kazançlarınızı ve ödemeleriniz konusunda ciddi bir değişime ve dönüşüme doğru itiliyorsunuz zaten. Ve gerekli değişimi siz yapmazsanız eğer hayat sizin adınıza bunu yapacak. Artık her şey sistemin elinde. O yüzden bedellerini siz belirleyin. Nasıl ve ne şekilde yapmak istiyorsanız eğer. Üzerinize düşeni ne kadar fark ettiğiniz, bunlara ne kadar uyum sağladığınız ve kendi ayağınız üzerinde ne kadar durduğunuz her şeyin yönünü değiştirecektir. Sevgilerimle.